ShiftDelete nokta net'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok tanıdık bir markanın yeni bir oyunuyla karşınızdayız. Aslında Angry Birds Blast çok da yeni sayılmaz çünkü bazı marketlerde yaz aylarında satışa sunuldu. Angry Birds macerasının çok farklı tarzda bir yapımı. Resmi olarak da global olarak tüm dünyada daha yeni çıktı. Biz de oyunu App Store'dan indirdik. Hep beraber oynayalım dedik. Birazcık Candy Crush kafasına girdiğini düşünüyorum artık Angry Birds'ün bu yeni oyunuyla. Yani zaten oyuna başlayınca da göreceksiniz. Çok basit bir yapısı var ama uzun vadede <laughs> gerçekten e, çok bağımlılık yapıcı bir etkisi olabilir. Böyle etrafta her yerde balonlar var. Balonların içerisinde de bizim kızgın ünlü kuşlarımız var. Burada red, burada da ne bu sarı olanın tam ismini hatırlamıyorum. sekiz tane ondan, altı tane de ondan kurtarmamız gerekiyormuş. Bundan bahsediyor. Bu şekilde oluyor. E, tıpkı Tetris varyasyon oyunlarda olduğu gibi şöyle tıklıyoruz. Mesela beş tane kaldı. üç tane burada kurtardım. iki burada. Ay böyle yapamıyoruz. iki tane en azından iki tane yan yana gelecek. beş tane de burada topladım. Aynı zamanda hamle bıraktığımızda bize e, belli bir seviyede hamle veriliyor her bölüm başında. Bu hamlelerden ne kadar bırakıp Facebook'a şimdi bağlanmayacağım. Sonraki bölüme geçersek o kadar fazla puan kazanıyoruz. Çünkü son hamlelerimiz direkt böyle patlayıcı mayınlardır, şeylerdir, onlara dönüşüyor. Mesela bu elde on altı tane bu sarı kuştan toplamam isteniyor. Bana da on dört farklı hamle veriliyor. Yani on dört hamle içerisinde bu görevi tamamlayacağım. on bir tane kaldı. Tek bir sırayı böyle roket atarak yok edebiliyoruz. üç tane burada var. Bayağı bir mavi kurtardık. Hiçbir işimize yaramıyor. Birazcık daha kurtardık. sekiz tane kaldı. Burada birazcık daha sarı geldi. yedi hamlem var şu an. Böyle patlattıkça yeniler geliyor. dört tane kaldı. Benim de dört hamle hakkım kaldı. Şöyle patlatalım. iki hamle kala hedefi yok ettim. iki bin altı yüz puan yaptım. Gördüğünüz gibi son derece basit, akıcı bir yapısı var Angry Birds'ün. Burada farklı bir oyunun ah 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 reklamı geldi. Angry Birds'e devam et. Şuradan. Üçüncü bölüme geçiyorum ben. Ben zaten üçüncü bölüm dahil olmak üzere oynadım. on sekiz hamle hakkım. Mavi kuşlardan toplamda on sekiz tane toplamam gerekiyor.
Siz bu diğerlerini patlatarak, diğer kuşları patlatarak, e, mavilerin gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Ne kadar patlatırsanız o kadar iyi. Oo, beraber kombinasyon yaptılar. Ve şimdi gerçekten iyi bir puan kazanacağım. Çünkü on bir hamle bıraktım geriye. Onlar da gördüğünüz gibi havaya uçurdular her şeyi. altı bin iki yüz yirmi puan yaptım buradan. Böyle birazcık şansın da etkili olduğu bir oyun. İlerle bakalım. Güçlendirici alabiliyoruz. Tabi bunların hepsi de mobil oyun olduğu için, e, ya ücretli ya da belli seviyeleri aşmanıza size veriliyor. kırk iki tane kırmızı toplayacağım. dokuz eşleşme balon tek seferde patlarsa lazer silahı kazanırım. Aynı zamanda tutorial'a devam ediyor. Lazer silahı aynı renkten tüm balonları temizler. Kırmızı balonların hepsini temizleyecek şu an. Bayağı da sağlam oldu. Burada bayağı bir kırmızı var. Roket çıktı bu taraftan. altı tane kaldı. Bir tane kaldı. dokuz hamle kala bu bölümü de tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi mayınları falan her yere döşedi. Çatır çutur patlatıyor etrafı. Açıkçası görsel dilini çok beğendim oyunun. Her yaşa uygun bir dizaynı var. beşinci bölüme de bakalım. Böyle akıyor gidiyor oyun yani. Tabii en yüksek puan, arkadaşlarınızla kapışma, e, oyun içi eşyalar satın alma, bunların hepsi var oyunda. Güçlerini birleştirmek için iki güçlendirici kombine et. Hatırlarsanız ilk, e, ikinci bölümde mi ne böyle bir şey yapmıştım. Yine bundan bahsediyor. Yan yana olduklarında ortalığı paramparça ediyorlar. <laughs> Excellent diye bir şey çıktı. Bakın burada sarıları mı, turuncuları mı patlatıyor? Turuncuları patlatan. Zaten onlar da belli oluyor. Bakın burada bir tane daha var. Mavileri patlatacak. Böyle bir şey yaptı. Bayağı da bir beyaz topladık. dokuz hamle kala tamamladım turu. Her şeyi havaya uçuruyorlar. Hatchling. Yumurtayı kırdık. yedi bin dokuz yüz kırk. İyi puanlar yapıyorum şu an. Görev listesi, göreve başla. Görev listesine bakmak için buraya tıkla diyor bize. Red'e hatchlingleri bulması için yardım et. Topla diyorum. Ödülleri topluyoruz. Bol bol bu şekilde para kasmaya çalışıyoruz. Daha fazla hatchling alıyoruz. Sürekli, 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 sürekli ilerlemeye programlıyız. yedinci bölüme de bakalım. Atla buraya. Red atlamadı oraya. Evet, ben burayı daha yapmadım, pardon. Aa, beş tane domuz öldür.
Artık e, birazcık zorlaştı. Çünkü domuzcuklardan kurtulmaya çalışıyoruz. Angry Birds kendi yapısına geri döndü. Hemen onların yanlarındaki balonları patlatmamız gerekiyormuş. Yani camları yok edeceğim. Bu da bize de hedef veriyor direkt. Domuzcukların yanındaki balonları patlatarak. Mesela burada patlatabilmem için bundan kurtulmam gerekiyordu. Ben de bu şekilde yapıyorum. Şöyle patlatırsam paramparça edecek orayı. Etmedi. Şurada iki tane. Yine patlattık. Burada da patladı. En sonunda bu patladı. Farklı farklı hedeflerimiz, görevlerimiz oluyor oyun içerisinde gördüğünüz gibi. Ve gayet güzel hazırlamışlar. Tam metrobüs, metro tarzı yerlerde oynanabilecek bir oyun olmuş. Ben buraya kadar devam edeceğim. yedinci seviyeye geçecek çünkü. Burada bize güçlendirmelerden başlıyor. Oyun hemen başladığında tahtaya direkt e, bir adet bomba koyacak. Bundan bahsediyor. Angry Birds Blast şu an global olarak her yere çıkmış durumda. Android ve iOS'tan oyunu satın almak isteyenler alabilirler. Başka bir videoda başka bir mobil oyun veya normal bir oyun, herhangi bir <laughs> oyun videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.